I C E polisiyle denk gelirsem ya da kapıma dayanırsa ne yapmalıyım? Cevap, durumunuza göre almanız gereken önlemler değişiklik gösterebilir. Kafadan aklıma gelen birkaçını inceleyelim mesela. Kesinleşmiş sınır dışı kararı olanlar ve suç geçmişi bulunanlar. Eğer hakkınızda kesinleşmiş bir sınır dışı kararı varsa veya suç geçmişiniz bulunuyorsa I C E sizi gözaltına alıp sınır dışı edebilir ya da tutuklu yargılayabilir. O yüzden daha I C E kapınıza dayanmadan önce bir avukata danışmanız çok önemli, yoksa deport söz konusu olabilir. Başvurusu beklemede olanlar için ise eğer göçmenlik başvurunuz hala işlemdeyse bu durumu kanıtlayan belgeleri yanınızda taşımanız büyük bir fark yaratabilir. Bu belgeler şunları içerebilir. U S C I S makbuzları alındı belgesi, başvurunuzun alındığını gösteren belgeler. Mahkeme tarihlerinizi içeren belgeler, çalışma kartı, çalışma izni kartı, E A D. Green Card sahipleri için ise endişelenecek çok bir şey yok ama yine de Green Card yani yeşil kart sahipleri kartlarını her zaman yanlarında taşımalıdır. Burada bir de önemli bir not. I C E polisi evinize geldiğinde genellikle içeri girmek için izin ister. Eğer izin istiyorsa ellerindeki yalnızca bir idari karardır. İdari kararlar evinize zorla girmelerine izin vermiyor. Bu nedenle kapıyı açmadan önce yetkililerin kimliklerini ve arama iznini, warrant olup olmadığını mutlaka sorun. Eğer içeri girmek için sizin izninizi istiyorlarsa içeri girmelerine izin vermek zorunda değilsiniz. Her durumda haklarınızı bilmek ve gerektiğinde hukuki destek almak doğru bir yaklaşım olacaktır tabii ki.